Diğerinde operatörü var.
Ya, ya arkaya da ulan, ulan alan var ya.
Operatörü vardı. Ulan ya.
Sekiz,
A'ya girelim.
Gerçekten
ya ben daha önce sekiz kişi Dravi veya World gibi oyunlar denedim. Çok az kişi yazıyor. Yazacak varsa oynarız da şu an sanmıyorum.
Abi Drave daha güzel.
çekmeyin çekmeyin.
Drave oynayalım mı?
World bence daha güzel de siz bilirsiniz.
Hiç oynamadım ki bu arada ben bilmiyorum.
O zaman niye daha güzel diyorsun?
T P'sini kır direkt uğraşma ya.
Yok yok gelsin.
Gelmez ki.
Kafasına bir tane koyacağım ben.
Bak burada adam varsa kudururum.
Bakma. Girsene Adem abi.
Spike bendeymiş.
Arkalıyorum ama şerifle.
Ben de bek- bekliyorum şu an. Reyna'yı bekliyorum.
Yani çok güvenmeyin ama.
Plenty Spike diyorsunuz da içerisi boş mu değil mi?
Hadi olabilir.
Artık operatörüm var.
kırk.
İş kafada bitiyor. Üç.
Yoru bizim basede.
Abi yine farklı hesaptan katılacağım ha bu sefer güzel.
Bir düşman kaldı.
Oğlum vursana şunu ya.
Tamam mı Arda abi?
Aa o da burada lan, o da burada. Bir taneymiş. İki taneymiş. İkisi de burada.
Ya kuramadım.
O da orada abi.
Hani Ar- Arda abi orada orada.
Geçmiş olmasın.
Yok hala orada.
Bilmiyorum abi.
Ha, tamam.
Yok orada orada.
Aim koy bekle ya.
Al işte
Çok iyisin be oğlum.
Ya.
sıçağın.
Arda abi.
İkimiz aynı anda vurmuşuz.
Arda abi.
Efendim.
Ben yine yan hesaptan katılacağım, haberin olsun.
Gel. Oğlum tamam dedim ya.
Düşmanınla göz daha iyi nişan.
Ha, tamam. Yani o yine yan hesabım
Bak bir lurk yaptım. Eco round'u aldırdım ha. Lurk çok önemli şu oyunda.
Evet evet çok iyi oldu ya.
Lurk ne demek abi?
Ekoeli Allah'tan.